Efendim Derya Hanımcığım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyiyim.
Güzeldi değil mi? Ha? Güzel bir türkü.
Evet.
Ha?
Çok çok sizi dinlerken tüylerim diken diken oldu.
Çok. <laughs> Oldu mu?
Evet.
İşte budur. Budur o zaman.
<chuckles>
<laughs> Efendim tekrar hoş geldiniz. Araştırmacı Çocuk Merkezi kurucusu olarak karşımızdasınız.
Merkezi. Evet.
Hoş geldiniz tekrar. Merkezinizin kuruluşu, amacı bize biraz anlatır mısınız? Nasıl başladı her şey?
Evet. Araştırmacı Çocuk Merkezi pek çok kişi için aslında çok yeni ve de herkes ilk duyduğunda şaşırıyor. Nedir Araştırmacı Çocuk Merkezi ve siz ne iş yapıyorsunuz?
Hı hı.
Biz ilköğretim düzeyindeki çocuklarla ve öğretmenlerle birlikte çalışıyoruz.
Ne zaman başladınız ilk çalışmalara?
2009 yılında başladık ve temel amacımız, evet yeniyiz, ve temel amacımız ilköğretim düzeyindeki çocukların bir bilimsel araştırma nasıl yürütülür, araştırma becerileri nasıl kazandırılır, bunun üzerine onlarla birlikte çalışmalar yürütüyoruz.
Hı hı. Yeniyiz değil mi daha? Hı hı. Hı hı. Peki yola çıkış nasıldı? Bazen insanlar hani şöyle derler, çocuğuma bakacak yer bulamadım, çocuğumu bırakacak yer bulamadım. Sonunda dayanamadım, gittim kendime bir kreş açtım.
Ha, yok.
<laughs> Kendim başlattım her şeyi diye.
<chuckles>
Nasıl başladınız?
Haklısınız. Bizimki şöyle, ben Hacettepe Üniversitesi'nde Eğitim Bilimleri Fakültesi'nde öğretim görevlisiydim ve de bir proje yürüttük. Children as Researchers adı altında.
Hı hı.
Projeyi 2006'da başladık, 2009'da bitirdik ve evet, uluslararası 8 ortaklı bir projeydi.
Yabancı kaynaklı bir proje bu durumda değil mi? Hı hı.
Bu proje bittikten sonra yine Children as Researchers adlı bir projemizin de konusu buydu. Proje bittikten sonra orada edindiğim deneyimler, çocuklarla çalışmanın getirdiği heyecan ve mutluluktan kaynaklı bu merkezi kurdum ve başlattığımız çalışmaların devamını da sağladım.
Hı hı. Hı hı. Harikasınız. O zaman ortada oturmuş, kuralları ve şartları bilinen ve hangi noktaya varacağı belirlenen bir proje vardı, öyle değil mi? Onun üzerinden başladık her şeye.
Evet. Evet.
Ne amaçlanıyor peki?
Temelde aslında araştırma deyince yetişkinlerin yaptığı ya da yetişkinlere ait bir durum gibi düşünülür ama araştırma çocukların doğasında olan ve de geliştirilmesi gereken ve de onların düşüncelerini ifade etmelerine olanak sağlayan bir durumdur. Ve biz de çocuklar kendi düşündüklerini ifade etsinler, kendi seslerini duyurabilsinler ve kendi sorguladıkları bir duruma yine kendi yöntemleriyle yanıt bulabilsinler amacıyla.
Harikasınız. Aslında zaten çocuklar doğdukları andan itibaren sorgulayan, merak eden, araştıran ve bunu çok da güzel ifade eden varlıklar mı diyeyim, bir yaratık gibiler yani ortalarda.
Hı hı. Evet. Kesinlikle. <chuckles>
Onlar zaten öyle insanlar ama sanıyorum onların yönlendirilmesi ve teşvik edilmesi ve bu uygulamalarına ortam sağlanması gerekiyordu, öyle mi?
Evet. Evet, yani teşvik demeyelim ama sadece ortam sağlamak yeterli.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onlar sizin de söylediğiniz gibi doğaları gereği zaten çok heyecanlılar. Çok fazla soru soruyorlar, sorguluyorlar. Böyle bir noktada onlara rehberlik etmek, onları dinlemek ve sadece fırsat vermek yeterli
Hı hı.
Pekala, bu bilgiler güzel cepte.
<laughs>
Fakat nasıl bir organizasyondan, nasıl bir sistemden söz ediyoruz?
Şöyle temel olarak tabii çocuk merkezi deyince herkes çocukların bize geldiği ve vakit geçirdiği bir yer olarak algılıyor. Henüz o boyutta değiliz. Okullarla çalışıyoruz. Okulda öğretmenler ve çocuklarla birlikte yürütüyoruz. Bir proje gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
3 yıldır Darüşşafaka Eğitim Kurumları ile birlikte bu projeyi yürütüyoruz. Darüşşafaka Eğitim Kurumları ile birlikte olmak benim için gerçekten çok hem mutluluk verici hem de çok heyecan verici.
Hı hı. Hı hı.
Tabii okul kapsamında olduğu zaman hem öğretmenlere eğitim vermek hem de çocuklarla birebir çalışıyor olmak ve onların merak ettiği, sorguladığı, problem olarak ifade ettiği pek çok durumdan başlayarak yine onlar tarafından sürdürülen ve sonuçlanan bir çalışma götürüyoruz.
Hı. Harika. Şimdi çocuklar tabii her türlü yeniliğe, yenilik olduğunu bile fark etmeden açıklar aslında ama öğretmenler belirli bir sistem üzerinden gidiyorlar ve farklılıklara nasıl bakıyorlar?
Tabii. Hı hı. Tabii ki.
Heyecan duydular mı? Ne düşünüyorlar?
Şöyle şeyler oluyor aslında. İlk araştırma çocuk deyince evet aslında biliyoruz ve de hani biz okul eğitim programları içerisinde yapıyoruz diyorlar. Ama şöyle bir farklılık var. Sonuçta çocuk tarafından belirlenen ve yine bir çocuk tarafından yürütülen bir sürecimiz var.
Hı hı.
O yüzden süreci bir kez baştan sona öğretmenlerle birlikte tamamladığımız vakit çocuklarda yaşadıkları heyecanları gördüklerinde
Hı hı.
aradaki farkı anlıyorlar ve biz sanki bir durumu öğretmenler ve çocuklarla yeniden yapılandırıyoruz diyebilirim size.
O zaman anlıyorlar diyorsunuz. Hı hı. Çocuklar için, bazı çocuklar için şöyle söylenir: Vay, bu tam bir bilim adamı formatında bir çocuk.
Hı hı.
Aklına çok yaratıcı fikirler geliyor, ilginç tasarımlar geliyor ama aman diyeyim, vazgeçmesine izin vermeyin, kafasındakini uygulamasını sağlayın.
Hı hı.
Yani ne diyor? O anda heyecanlı bomba gibi bir çocuk karşınızda, elinden tutun ve projeyi ya da o ne adlandırıyorsa onu sürdürmesini ve sonlandırmasını sağlayın diyorlar.
Hı hı.
Siz ne tür çalışmalar yapıyorsunuz?
Yani şöyle diyeyim aslında öncelikle bazı çocuklar değil tüm çocuklar çok özel.
Hı hı.
Hakikaten onları dinlediğinizde düşünceleri, söylediklerinin çok değerli olduğunu anlıyorsunuz ve de sadece onların kendi düşüncelerini yapılandırmaları için ortamlar yaratıyorsunuz. Her çocuğa fırsat verildiğinde emin olun hepsi bir bilim insanı olabilecek potansiyeldeler.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sadece bunları desteklemek ve onları dinlemek gerekiyor.
Şimdi tabii sizler için de bu işlerin eğiticileri ve uygulayıcıları olarak sizler için de enteresan ortamlar oluşuyordur.
Hı hı. Tabii ki.
Çocuklar da öğretiyorlar, öyle değil mi? Yani sadece öğrenmiyorlar, öğretiyorlar da.
Tabii tabii. Yani
Neler öğreniyorsunuz onlardan?
çok şey öğreniyorsunuz çocuklardan. Onları gözlemlediğinizde, dinlediğinizde yaşadıkları çevreyle ilgili, arkadaşlarıyla ilgili, yetişkinlerle ilgili, Pek çok şey öğreniyorsunuz. Sizin dikkat etmediğiniz çok detaya çocuklar çok güzel inceliyorlar, size yorumluyorlar ve bir yol izliyorlar.
Evet. Kesinlikle. Tam da bu sebeple her türlü müzeye, aklınıza gelebilecek her türlü sergiye, müzeye ya da ne bileyim işte bir çalışma ortamı olabilir.
Hı hı.
Çocuklarla gidin. Tavsiye ederim.
<chuckles> Evet.
Gerçekten çok farklı bakış açıları kazandırabiliyorlar insana, öyle değil mi?
Hı hı.
Sizin düz baktığınız ya da başka başka artık tecrübeler ve anlamlar yüklediğiniz şeyleri onlar dümdüz ve net yorumlar yapabiliyorlar ve ah diyorsunuz bir anda, değil mi?
Evet, yani sadece hani müze değil ama her an, her <coughs> anında yaptıkları her işte, çevrelerinde gördükleri her şeyle ilgili pek çok şeyi çok derin düşüncelerle sorguluyorlar.
Unuttuğunuz bir şeyler. Hı hı, hı hı.
Bu bana çok heyecan veriyor.
Kesinlikle.
Sadece okul süreci içerisinde değil, ama kendi günlük yaşantılarında da onlardan bu anlamda çok fazla şey öğreniyorsunuz.
Peki bize de öğretin lütfen. İşte görüntüler var arkadan, ben takip edebiliyorum.
Hı hı.
Seminerler oluyor sanıyorum, sunumlar oluyor.
Evet.
Çocuğun araştırmacı olabilmesi için, merak etmesini sağlamak için püf noktaları vardır, öyle değil mi? Onların bir yerlerini uyandırmak için bizler ne yapabiliriz? Ebeveynler olarak ya da işte eğiticiler olarak.
Valla en temel şey sadece dinlemek, ama etkin dinlemek ve onların sordukları sorulara tabii ki hemen yanıt vermemizi istemiyoruz.
Hı hı.
Yanıtlarını kendileri bulabilecekleri ortamlar yaratmak.
Hı hı.
Zaten doğaları gereği merak etmek, soru sormak onlara özel bir durum. Bunları etkin bir şekilde dinleyerek yanıtlarının kendileri tarafından bulunmasına olanak sağlamak en iyi yol diye düşünüyorum ben.
Peki başından beri diyoruz ki aslında her çocuk özeldir. Zaten hepsinin bilinci işte altında bir yerlerinde, sağında solunda bilim adamı olma potansiyeli vardır.
Kesinlikle. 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 Hı hı.
Bu çalışmalar sonunda nasıl bir fark çıkıyor ortaya? Çalışma yapılan çocuklarla yapılmayan çocuklar arasında.
Yani ben çalıştığım çocuklar, öğretmenlerle ilgili en net gözlemlediğim şey bir kere kendi düşüncesine sahip çıkabilmek, kendi düşüncesini savunabilmek, sorgulayabilmek çok önemli bir beceri.
Hı hı.
Kendi hayatına sahip çıkabilmek ve bir birey olarak kendini ifade edebilmek programın en temel hedefi. Ben çocuklarda bunu görüyorum ve gördüğüm zaman da çok mutlu oluyorum.
Hmm. O zaman aslında işin bir alt başlığı, belki de yan başlığı da diyebiliriz. Teknik bilgiler zaten hepsinde var ama işin psikolojik boyutu devreye giriyor ve bir özgüven sahibi oluyorlar, öyle mi?
Özgüven, tabii ki yani siz kendi öğrenmenizi kendiniz yönlendiriyorsunuz ve kendi sonucunuza da kendiniz ulaşıyorsunuz. O yüzden kendi düşüncelerinizi savunuyor olabilmek, bunları sorgulamak ve de kendini güvenle ifade edebilmek çok önemli bir beceri.
Hı hı.
Ve çalıştığım tüm çocuklarda ve tüm gruplarda bunu gördüğüm vakit evet biz amacımıza ulaşmışız diyebiliyorum ben.
Peki dünya nereye gider? Herkes bu yöntemi uygulasa, herkes bunun farkına varsa daha doğrusu, öyle değil mi?
Hı hı.
Zaten var bu.
Evet.
Nereye gider dünya?
Kendinin farkında var olan durumu soran, sorgulayan, pek çok gelişmeyi yakından takip edebilen, ve düşünen bir çözüm üreten bir toplum oluruz.
Ve çözüm üreten, en önemlisi de o, öyle değil mi?
Evet.
Hı hı, çözümün parçası olan insancıklar olacaklar bunlar ileride.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Peki dünyadaki diğer çocuk merkezleriyle yaptığınız başka çalışmalar da vardır sanıyorum.
Evet, yani hani kağıt üzerinde değil ama bir organik bağımız var.
Hı hı.
İngiltere'de Children Research Center'la, Avustralya'daki Children Research Center'la bir ilişkimiz var. O da nedir? Yine orada da en temel olarak ilköğretim düzeyinde, yani ilköğretim dediğim 9-11 yaş grubu çocuklarının kendileri tarafından yürüttükleri araştırmalar, kültürel farklılıklar olmasına rağmen acaba çocuklar hangi konuda daha çok çalışmak istiyorlar? Kendi seslerini nasıl duyurmak istiyorlar?
Hı hı.
Bunun üzerine bir araya geldiğimiz, tartıştığımız, zaman zaman çocuklarla bir arada olduğumuz çalışmalarımız var.
Hı hı. Peki çocukların aklına bir fikir geldiğinde ve bu sadece fikir olarak, yani felsefik bir şey değil de artık bunun teknik uygulaması da gerekiyor denildiğinde her türlü destek sağlanıyor mu o çocuğa?
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Felsefik de olabilir.
Malzemeler. O zaten olur da o var hepsinde, zehir gibiler zaten, hepsinde ne sorular soruyorlar ne çıkarımlar yapıyorlar da hani laboratuvar ortamı ya da malzemeler, bunlar sağlanıyor mu?
<chuckles> Evet. <chuckles> Evet. Hı hı. Hı hı. Her anlamda, rehberlik anlamında tabii biz Türkiye'de diğer merkezlerden farklı olarak okullarda, tabii okulların belirli izinleriyle bu programı yürütüyoruz.
Destek veriliyor mu? Hı hı.
Ama yurt dışında çoğunlukla hani daha küçük gruplarda merkeze çocukların gittiği ve orada rehberlik edildiği bir pozisyon var.
Hı hı. Hı hı.
Biz onlardan biraz daha farklıyız ama temel olarak hepimizin amacı tabii çocukların düşünüp sorgulayan ve kendilerini ifade eden bir birey olmaları.
Amaç bu değil mi zaten? Hı hı. Hı hı. Bir başka konuda çocuklarımız, biz de dahil, ben kendimi de hatırlıyorum. Lise 2, lise sona gelene kadar dahi ben tam olarak ne işle iştigal etmek istediğime net karar verememiştim aslında.
Hı hı.
Yani düşünüp dururdum hala işte senelerce, bana ortaokulda sonra ne olacaksın büyüyünce?
Hı hı.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Çünkü yeteneklerimin demek ki farkında değilim.
Hı hı.
Belki anne babam tam farkında değiller. Bu çalışmalar bize bu anlamda ışık tutabilir mi? Daha küçük yaşlarda neye eğilimimiz olduğuna dair?
Tabii ki. Tabii ki yani çocuklar kendi ilgi duydukları, kendi merak ettikleri pek çok ortamda bulunuyorlar. Bunlar hakkında bilgi ediniyor olmaları, kendi düşüncelerini yapılandırmaları, kendi istediklerini de hani karar vermeleri adına çok ışık tutabilir.
Hı hı. Burada herhalde eğitimcilere ve ebeveynlere biraz dediğiniz gibi az önce iş düşüyor.
Tabii ki. Hı hı.
Daha algı, yüksek algıyla takip etmek lazım herhalde, değil mi?
Evet. Hı hı. Yani en başta da söylediğim gibi sadece etkin bir şekilde dinlemek, hani ne söylediğini duymak ve ona ortam yaratmak herhalde çözüm olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Özel birebir çalışmalar da yapıyor musunuz? Anne babalar size başvurabiliyorlar mı çocukları için?
Şöyle, okulların dışında biz çocuklarla bir arada olduğumuz atölyelerimiz var. Onu da ilk kez bu sene Ankara'da hayata geçirdik diyebilirim. Güven Eğitim Vakfı'nın yerini kullanıyorduk. Hafta sonu yine çocukların sevdikleri konulardan başlayarak işte robot atölyesi, uçak atölyesi, Değişik kazanımlara yönelik atölyeler var. Bu atölyelerde bir günlük çalışmalarda çocuklarla, bazen velilerle de bir arada oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama en temelde de yine onları bir araştırma fikri içine sokabilecek durumlar yaratıyoruz. Çocuklar bizimle birlikte bütün gün bir arada pek çok etkinliğe katılıyorlar. Ama ayrılırken en çok istediğim şey yine araştırma fikri olacak, merak etmek ve soru soracak bir durumla atölyeden ayrılıyor olmaları.
Hı hı. Harika. Şimdi bir de şu var. Çocuklar işte robot atölyesi, uzay atölyesi artık kalıplaşmış çalışmalar var.
Pek çok atölyeler var, evet.
Ha, pek çok atölye var. Hiç böyle aklınıza gelmeyen çocuktan çıkan fikir var mı? Yani vay. Çünkü bazı çocuklar deniyor ki bilgilerle donatılmış bir şekilde geliyorlar dünyaya deniyor bazı çocuklar için. Yani öyle fikirler atabiliyorlar ki ortaya aklınıza bile gelmiyor. Bunun üstüne gidersek geleceğe açılan başka bir pencere daha açabiliriz denecek fikirler çıkıyor mu çocuklardan?
Tabii ki yani sonuçta atölyelerde sadece belirli malzemeleri bir araya getirip onların yapmasından ziyade hani uzun süreli olmasının tek amacı her bir aşamasında belirli etkinliklerde çocuklara sorgulama fırsatı yaratıyoruz. Ve o sorgulamalar sırasında çocuklar var olan duruma ilişkin gerçekten çok çarpıcı çıkarımlarda bulunuyorlar.
Hı hı.
Hiçbirimizin aklına gelmeyen ve de ilişkileri, kurdukları ilişkiler, çıkarımlar. Evet, baktığınızda bir robotik atölyesi ama pek çok kazanımı var. O kazanımı içerisinde çocuklar gerçekten ilginç ilişkiler kurabiliyorlar ve bize fikirler veriyorlar.
Hı hı. Veriyorlar değil mi? Yayınlar var önünüzde görüyorum.
Evet, biz aslında Araştırma Çocuk Merkezi olarak kurulduktan sonra bir kitap çıkarmıştık. Çocuklar da hem eğlenceli olsun hem de onların gerçekten araştırma yapmalarını hayata geçirecek bir durum olsun istedik ve Araştırma Çocuğun El kitabını hazırladık.
Hı hı. Harika.
Araştırma Çocuğun El kitabı
Evet.
kitapçılarda ya da hani bize ulaşan ailelerle iletiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Eğlenceli, renkli, resimli bir kitap.
Harika.
Ve de hani ilk dokunduklarında çocukların heyecanla, aa evet benim merak ettiğim deyip başlayabilmesi.
Gayet de okunabilir. Harika. Alt üst yaş sınırı nedir?
İlk öğretim düzeyi 9 ile 10 yaş, 11 yaş çok rahatlıkla, hatta okul öncesi de olabilir.
İlk öğretim düzeyi. Hı hı.
Çünkü görselleri hazırlayan Sayın Bengi Gencer gerçekten bu konuda çok başarılı. Okul öncesindeki gruplar bile sadece görsellerden bir araştırmanın içerisine girebilirler.
Hı hı. Harikasınız. Güzel. Yine bir heyecan verici konu daha.
<laughs> Evet.
Harika. Araştıracağız bakalım. Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.